Arkadaşlar tekrar merhabalar. Philadelphia tablo çalışmalarım bitti. Bunu da kaydını birlikte yapalım. Pek hoşuma giden bir programı yok. Dün de böyle bir program vardı. Zayıf koşular var. Ve ters neticeler, sonuçlar çıktı. Önerdiğim safkanlar handikap puanı yüksek olan atlar, yukarıdaki atlar sonuncu. Aşağıdan başlayarak bir iki üç yaptılar ki birkaç koşuda böyle tekrarladı. Normal değil, hoş değil tabi o sonuçlar. Buna benzer sonuçlar çıkabilir. Dikkat edin derim. Gene de tabloyu e, yayınlamak istedim. İsteyen arkadaşlarımız oluyor. E, dikkat edin yani o, bu Amerika'nın bu bölge yarışlarından her zaman kork korkuyorum. Sebebi e, yarış ikramiyeleri çok düşük. Atlar da çok fazla kaliteli değil. Şartlı birinci koşu dört nolu safkan normal şartlarda kazanması gerekir. beş buranın kaliteli atı, dördü geçebilecek kaliteye, güce sahip bir safkan. Diğer atların yazımını size bırakacağım. İkinci koşu şartlı mücadele dört. Son yarışı kötü. Önceki yarışı ikincilik koşarsa bu grubu geçer, kazanır. iki yarışın favorisi kazanmış son yarışını, rakiptir. Ve diğer atlar arkadaşlar. Bunlardan da en kötüsü de geliyor, en iyisi de geliyor. bir, üç, altı, beş, yani bunlar tercih sebebi olarak yazmanızı öneririm. Maiden satış bakın. Üçüncü koşu maiden satış, opsiyonlu satış. Yani bunlar düşük ikramiyeli yarışlar. O yüzden jokeyler de yok. Her sonucu açık. altı kazanabilir bakın. Kalite handikap puanıyla. Bu, böyle atları da getirip böyle yarışlara koyuyorlar. Sonra da enseye bastırıyorlar. Bul bulabilirsen diyorlar. yedi, üç, dört, iki, bir. A G F almış. Karar size bırakıyorum. Dördüncü koşu şartlı iki. Son yarışını kazanmış grubun handikap kalite puanı ile iyi atı kazanabilir. Tek olabilir bu safkanda. İşte bunlardan biri yani böyle <laughs> tuzak kuruyorlar. Böyle iyi atları getirip gösterip enseye bastırmak. Ve diğer atlar arkadaşlar beş, üç, altı, yedi, dört, bunlar da tercih sebebi olarak yazmanızı öneririm. Beşinci koşu Maiden satış koşu. Maiden dişi. Burada yarış kazanan bir at gördüm. Bizim T J K mı yanlış alıyor, yanlış mı veriyor bilemedim ama Maiden'da yarış kazanan bir atımız var altı. Tekrar Maiden'dan yarış kazanarak çıkabilir. dört bir sıralamam böyle gidiyor arkadaşlar. Yakın grup birbirine, çok yakın. dört buranın en kaliteli atı. Dezavantajı üç yaşında. Onu da söylemiş olayım.
Altıncı koşu şartlı mücadele. üç ve iki buranın net sürprizini yapacak safkanları. üç, iki, üç ve diğer atlar yedi dahil. Onda kalite puanı ile birkaç puan üstte. on, sekiz, dokuz, yedi, dört. Bütçeniz oranında yazmanızı öneririm. İşte dün de buradan geldiler. İlk üç sırayı burası aldı. Ben burayı söylüyorum. Bunlar hiç yok. altı beş bir bitiyor yarış. Enteresan. Olmaz demem, olur arkadaşlar. Bu yarış şartları bunlar hep müsait durumlar yani. Suistimale müsait yarışlar. Son koşu yedinci koşu. yedi nolu safkan on bir yaşında yüksek bir A G F vardı aldığımda. Yani bana biraz ters gelse de kazanabilir. İtirazım yok. Kazanan at her zaman iyidir. Son yarışını kazanan at iyidir. altı iki bir bu ata rakip olurlar. Geçmeye çalışacak kalitede kalan atlar. Böyle bir program var. Pek de sevmediğim bir program oldu. Umarım faydasını görürsünüz. Bütçenizi aşmayın. Sizden ricam budur. Keyiflik, izlemelik yarışlarda ufak tefek takılmanız en mantıklısı olanıdır. Hiçbirinin garantisi yok. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.